Ya Volkan, niye geldik biz buraya? Ne işimiz var burada?
Abla ne olur soru sormayı bırak artık, gel.
Ya anlamıyorum. Niye geldik ki biz buraya? Zeynep. Sen ne yaptın Volkan? Zeynep. Çok şükür yaşıyor. Yarası çok kötü. Allah'tan hayati bir organa denk gelmemiş.
Yarasını temizle abla. Yarasıyla ilgilen.
Volkan, böyle olur mu hiç? Hemen hastaneye götürmemiz lazım kızı. Görmüyor musun ne kadar kan kaybetmiş?
Ne hastanesi? Hastane hastaneye gidemeyiz. Beni mi yakalatacaksın?
Zeynep iyileşince yakalanmayacak mısın? Sen bu işten sıyırabileceğini mi zannediyorsun?
Onu o zaman düşünürüz abla. Hadi yarasıyla ilgilen.
Volkan.
Abla! Ölmesini mi istiyorsun ha? Ha, ölmesini mi istiyorsun? Hadi ne olur. Hadi, hadi ne olur. Hadi. Bitti mi işin?
He, bitti. Bak Volkan, bu böyle olmaz. Bu kızın yarası enfeksiyon kapmış olabilir. Durumu kötüye gidebilir. Bir an önce onu hastaneye götürmemiz lazım.
Unut abla, unut. Hastane hastane yok, anladın mı? Hadi kalk gidiyoruz.
Volkan.
Hadi.
Volkan.
Abla! Daha götürüp taksiye bırakacağım. Oradan götürüp seni mahalleye bırakacağım. Babam şimdi senin ortalıkta olmadığını görünce söylenmeye başlamıştır.
Bak güzel kardeşim. Hata yapıyorsun. Kızı hastaneye götürelim. Sonra sen teslim olursun.
Ben teslim olmam. Ben teslim olmam, anladın mı? Hem benim yüzümden olmadı. Ben Zeynep yüzünden cezaevine falan giremem, anladın mı? Onun yüzünden geldi bütün bunlar zaten başımıza. Abla, sen de hiçbir şey görmedin, duymadın, tamam mı? Tek bir kelime bile etmiyorsun. Anladın mı?
Anladım. Tamam. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Hadi o zaman.
O ne olacak?
Bırak onu, bırak. O yaralı. Hiçbir yere kıpırdayamaz zaten. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.